Hem iyi oynadık hem de iyi bir skordu. Skor. Ama 3 haftadan beri yani Antep maçında da biz çok çok iyi oynamıştık. Ama maalesef futbolun içindeki bütün şanssızlıklar o maçta da bizi buldu. Hem kendi kalemize attık hem sahanın azizliğinden gol yedik. Ama arkasından Kayseri maçında belki bu maçtan daha çok pozisyona girdik ama maalesef değerlendiremedik. Bugün maçın başından sonuna kadar mükemmel oynadık. İyi konsantre olduk. Çünkü bu maç bizim için çok çok önemliydi. Kırılma maçıydı bizim için. Buradan çıkaracağımız 3 puan bizi yerlere getirecekti. Ve hiçbir maçta yapmadığımız, yani hata yaptığımız son paslarımızı çok iyi değerlendirdik. İyi pozisyonlar yakaladık ve kontratakları çok çok iyi yaptık. Yani bugün galibiyet hak edecek bir oyun oynadık. O yüzden arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Tabii ki daha 9 tane kritik maçlarımız var. Bütün amacımız bunları da çok iyi bir şekilde bitirip iyi bir yerde de ligi de bitirmek istiyoruz.
But after second half, we controlled the match, I think, but it was crazy, a little bit difficult situation. It was 2-1, but after third goal, I think it was finished the game. We played very well.
Maça öncelikle çok iyi başladık. Çok iyi bir presle başladık. Bunun sonucunda golü de bulduk. Fakat golden sonra biraz tempo düştü. Zorlandığımız zamanlar da oldu tabii ki. İkinci yarıda tekrar bastırmaya başladık. 2-1 gibi bir sonuç olduktan sonra tekrar biraz maç zora girdi gibi oldu. Fakat üçüncü golü bulduktan sonra gerçekten maç bir şekilde kopmuş oldu ve skoru 5-1'e kadar taşıdık.
Maçtan önce zor olacağını biliyorduk tabii. Çünkü Mersin önemli bir takım. Beşiktaş'ı yenmişti. Morallilerdi. Tabii biz de 2 haftadır kazanamıyorduk. Bu maç aldığımız takdirde dördüncü ile zaten aramızda 4 puan vardı Trabzon'la. Bu maç aldığımız zaman bir puan inecekti. Bugün de bunu başardık. Galibiyetin yanı sıra oynadığımız oyun, özellikle ikinci yarı etkili oyunumuz hücum adına sonuç verdi. Kazandık. Üst sıralar oynuyoruz. İlk dördü hedefimiz. Bundan sonra bir Beşiktaş maçımız var. İnşallah o maçı da alıp ilk dört hedefimizi devam ettireceğiz.
Evet, gerçekten özellikle ikinci yarıya başladık. Sahamızda 4 maç, 4 mağlubiyet. Berabere kalmayı dahi başaramadık maalesef. Ama özellikle yediğimiz gollerin hemen hemen büyük bir bölümünün bireysel hata olması, savunma anlamında hata olması bizi en çok sıkıntıya sokan şey. Tabii ağır bir mağlubiyet. Özellikle tabii gerçekten her konuda, her anlamda arkamızda duran bir yönetim, arkamızda duran bir taraftar grubu. Yani maalesef şu anda onların sevgisine hiçbirimiz layık değiliz. Bunu açık ve net olarak söyleyebilirim. Ama şunu da söyleyeyim. Bu durumu düzeltecek olan yine biziz. Dolayısıyla şu anda yapılacak en kötü şey panik yapmak. Ben taraftardan sabırlı olmalarını diliyorum. Bu ben ya da bir başkası olabilir.
İşimizi yapıp bu takımı ligde bıraktıktan sonra hangimizin gitmesi gerekiyorsa, hangimiz bu konuda kusurluysa onlar mutlaka buradan gidecektir. Dolayısıyla şu anda sağduyulu ve panik yapmayan kesim olmak bence ilerisi için yapılabilecek en önemli hareket. Daha önce geç devraldığım iki takım, işte Denizli takımı ve Gaziantep takımı, onlar da böyle küme düşme potasındalardı. Orada bu krizi yönetebilecek deneyimimiz, tecrübemiz var şükür olsun. Ama benim özellikle taraftardan ve yerel basından istediğim tek şey şu anda en fazla birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gereken zaman. Söylüyorum, her ne kadar ağır bir hezimet de olsa bizim için şu anda son 9 haftaya girerken düşme potasındaki diğer rakiplerden daha avantajlıyız. Mühim olan bu avantajı koruyabilmek. Bunu da koruyabilecek gücümüz var. Sadece inancımızda bir eksilme olmasın.
Bir yarım saat burada kalsam neler söyleyebilirim bilmiyorum yani. Bütün hafta çalıştık. Nasıl gol yiyebiliriz diye öyle çalıştık. Sivas oynarken Sivas tarzı bir oyun var. Karşı takım hata yaparken gol atabilir yani. Sadece bu söyledik. 5 golden 5 gol biz verdik. Gol da atamadık. Savaştık. Üzülüyoruz çok.
Ya öncelikle kötü bir mağlubiyet aldık. İyi oynamadık. Erken bir gol buldular. İkinci yarı iyi oynamak istedik ama gene erken yediğimiz bir gol var. Daha sonra kontradan yediğimiz goller var. Bu maç bitti. Yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Önümüzde Gençler Birliği maçı var. Sakatlarımız işte toparlandı gibi inşallah. Bundan sonraki haftalar biraz önümüzde dinlenme şansımız var.